Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Age of Civilizations ikide Victoria Era haritasında oynuyoruz Osmanlı ile beraber. Başka hangi devlet? Dur. Oyun oynamaya oynamaya tuşlarını unutmuşum biraz. Neyse. Ee, bu e, kimin özerki ya? Bana karşı özgürlük arzusu varmış. İyi. Bunların da var değil mi? Yok. Evet var. Senin de var. Evet. Senin yok. O zaman bunların bize öz- özgürlük arzusu varsa biz bunlara özgürlük verelim. Ne diyorsunuz? Evet. Bence çok güzel fikir. Çek orduyu. Şurada ordu basalım. Özgürlük arzusu isteyene veririz. Sıkıntı yok. beş dakika ya. Suse'yi unuttum. Bas. Araştırma önemli. Ordu bakımı da önemli. Tamam. Ordu bakımını hazır. Tamam. Tamam, anladık anladık anladık. Ah, bu arada ben su vergileri falan ayarlayayım. Malları tam tamam vergiler. Söyle yatırımlar söyle sınırda. Araştırmada yüzde on iki. Eh, birazcık söyle. Ee, tamam. Dur, su kötü yerde ya. Sonra tamam. Harita modaları. Diplomasi tamam. Sonraki tur. Şurada da ordu basalım. Sendin değil mi lan bize özgürlük isteyen bizden? Vereceğiz. Ama nasıl vereceğiz? Hemen şey geldi. Araştırma. Sonraki tur. Ve Eflak. Özgürlük arzusu. Verdik ark verdik mi? Verdik özgürlükleri de. Özgürlük vermek.
Şunu birazcık şuraya. Yok, şuraya gönderemiyoruz. İyi. Tam şuraya gönder. beş dakika ya, bu da mı? Yok. Bu odanın da bize karşı özgürlük arzusu varmış. Tamam, ona da özgürlüğünü veririz. Sıkıntı yok be. Ee, yani verdik mi? Ya sayılır yani, verdik sonuçta. Evet, söyle. Anlaşma, imza, barış müzakereleri. Sen komple bana topraklarını ver. Bundan sonra benden özgürlük isteyemezsin. Özgürlük isteyemiyorsa yani özgürlüğü vardır demektir. Çok güzel mantık yaptık da. Bu odana da dalacağız. Avusturya oğlum, kasınma. Balkanlarda yüzde yüz istikrarı sağlayacağız. Yani bizim özerk devletler var Balkanlarda. Ama bize bağlı olmayacak. Komple Balkanlar Osmanlı toprağı yapacağız bu bölümde. Sen bir git ya. Basarız. O askerde araştırmaya ver. O ordu bakımına ver. Tamam. Tamam. Ratanokasin krallığıyla aramız kötüleşti. Boş ver.
Şu bitince bana haber ver.
Şuraya. Tamam. Şuraya. Karadağ'a da dalarız. Barış müzakereleri al. Evet. Sonraki tur. Tamam. Sen şuraya. Sırbistan'da ne olmuş ya? Sırbistan savaş mı ilan etti bize? Etmiş valla. Vallahi etmiş. Bas orduyu bas. Bas Sırbistan sınırına ordu. Bizim büyük ordu şeyde kaldı. Şurada ordu birazcık az da orada yapacak bir şey yok. Allah, surası düştü. Aa, vallahi düşmedi. Beklenmedik savaş.
beş dakika. Sen bize savaş ilan etmediysen. Ya al. Tekrar topraklara döndü. Tekrar saldırı. Şurada ordu. Nerede ya şuradaki ordu? Paramı aldın ordumu. Neyse. Hah. Ya zaten biz Sırbistan'a savaş ilan etmesek Birinci Dünya Savaşı'nda çökecekti. Ah, şimdiden çöktü. Ama orada tekrar özgürlük kazanacaktı Birinci Dünya Savaşı'nda. De. Sonra ama şimdi bence e, o iş birazcık zor tekrar devlet olabilmesi. Bana özgürlük arzusu istiyormuş. Verdik özgürlüğünü. Artık istemediğine göre özgürlük arzusu, yani özgürlük arzusunu yapmışızdır. Suriye hareket et. Ay, bize savaş ilan etmeyin vallahi, şurası kritik. Rusya ile Avusturya Suriye asker göndermiş vallahi. Vallahi Yunanistan taraflarına da asker götüreceğim. Bizim bütün taraflar kritik şu anda. Tamam, bence Suriye şu kadar asker alır. Suriye, Avusturya. İtalya'ya çıkartma yapabiliriz. Evet. Bak aslında Mısır. Antik Mısır mı? Antik Mısır. <laughs> Evet, yıl kaç? Bin, bin sekiz yüz otuz sekiz ve Antik Mısır. Oyunun yapımcılarını buradan tebrik ediyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Ya Antik Mısır nedir bu yılda? Karada. Özgürlük arzusuymuş. Şununla savaşta Osmanlı diyor. Ben o zaman nasıl buna sa- Benim devletler karıştı. Al. Al. Şimdi daha iyi savaştayız değil mi? Aa, ben kendi özerkime savaş ilan ettiğim için bunlar da bana savaş ilan etti. Oğlum ben kendi özerkime savaş ilan edemez miyim? Neyse. Ama ben onlara da alınca alamıyorum. Neden? Çünkü yine ben. Ha.
Evet, beyin Belgrad'a falan basarız. Şuralara basacağız. Yunanistan'a da alıp bütün yerleri düzelteceğiz. Bugün üçüncü video bu arada. Bir gün video atamadık. Bir gün üç tane video attık. Sen söyle denizden gelirsin. Sen de söyle su altı binliğe takviyeye git. Şurada da ben artı ordu basayım. Sınır, önemli sınır. Yunanlıları aa, ilk defa olacak bu. yirmi bin, yirmi altı bin kişilik ordu. Savaş ilan et Yunanistan'a. Balkanlarda yüzde yüz istikrarı sağladık. Bence artık Balkanlarda kaçıncıyız hala dört. Şuradan. Ya biz denizleri alacaktık. Doğru ya, İstanbul'da ordu bas. Onları İstanbul'daki orduyu deniz... E, burası neresi ya? Antik Mısır. Antik Mısır'da e, Muhammed Ali diye bir lider tar, e, artık beynim yandığı için internet. Ay, beyin yakan oyun. Lan sen neden oraya gittin? Sıfır sıfır. Ha tamam, sen şuraya gideceksin. Tamam. Şuraya hareket. Sen de su Rodos'a al. Evet, Rodos. İkinci kere. Bu oyunda üçüncü Viyana kuşatmasını yapmamı istiyorsanız like atın videoya. Viyana nerede? Viyana, Viyana. Ah, şurası Viyana. Üçüncü Viyana kuşatmasını yapacağız. İsviçre'nin bütün ilişkileri iyidir diyorum ki gitmiş. İngiltere birinci. Neden? Çünkü Victoria İngilizce. İngiliz. Evet, Victoria İngilizce öğretmenidir. Gitti gitti. Oyun dili yok etti.
Suriye alak, Yunanistan'la anlaşma imzalayak. Oha, bu kadar kişi bana neden savaş ilan etti? Savaş ilan edenlere bakıyorum. Burası neresi ya? Bavaria. Ayda. Balkanlarda istikrarı sağladık diyorduk. Avusturya üzerinden geçeyim, şu toprakları sana hediye etmem lan, sana da savaş ilan edeceğim ya. Bir bakak burası nereymiş? Burası mı? Aha bir de şey var. Slyeten Krallığı. elli tane devletle papaz olduk. Barış anlaşması. Ver topraklarını. Ya ben size ne yaptım? Neyse boş ver. Türk'ün düşmanı çoktur deyip geçek. Gerçek anlamda. Evet. Allah ben bizim savaştakileri. Slyeten, Sint, Sint nereye? Sint. Sint. Gerçek anlamda Sint'i bulamıyorum. Sen Sint. Sint'in yerini göster Sint. Bir de bir bakıyorum Amerika kıtasında. Sicilya tendi şurası. Hey, Balkan dedik. Şimdi İtalya'da da güç alacağız. Sint. Ne var ya? Sint. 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 Aa, Sint. Şurası mı yok. Papalık. Sicilya ten. Ha. Hı hı. Hareket hareket Sicilya'ya çık. Sicilya çıkartması. Seni şuraya gönder ki. Şurası Sicilya'nı değil de ben Sind'i bulamadım. Gerçek anlamda bulamadım ya. Sint. Eyaletler on eyalet diyor. bir iki. Sint neredesin be? Ya da biz çıkartma mı kart çıkartma falan filan yapmaya. Boş ver ya. Alırız inşallah. Söyle sen de şuraya dal. Şuraya hareket. Ha, senle aa, şey. Hmm, Senden ben nasıl askeri resim? He, bizim görüş bununla çok kötü. İnşallah kabul eder. Etmezse var ya para teklif edeceğim. Al ya etmezse şey e, orduyu şurada şey yok demiyor. İstanbul'da ordu bas. Sakarya'da. Ben neden burada ordu bas? Para bitti. Kabul ettin mi? Etmedin. Ah. Kapat. Bence biz şöyle bir şey yapalım. Çünkü bunlar bizi öldürecek. Hmm, barış müzakereleri. Talepleri gönder. Ha, barış müzakereleri. Talepleri gönder. Evet. Ha, bir de Sint barış müzakereleri. Sen neredesin be? Nerede adam bulamadık. Talepleri gönder. Evet. Sonraki tur dersek. Oh be, Allah'a şükür. Çünkü arkadaşlar ordunun parası yok. Ordunun parası. Para yok. Siz oraya dalmayın ya. Dalmayın dalmayın. Savaş iptal be. Evet. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Diğer bölümde ben su Avusturya İmparatorluğu'na sen kimsin de bize geçiş izni vermezsin diye dalacağım. Neyse. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.